Vallahi tamamını bilemiyorum.
Ablam biz yengelerimizi bekliyoruz.
Burada abim bir oturuyordu ama yani toplamda yine bir 60-70 kişi vardı.
Tamam abla.
Çünkü akşam saati olduğu için herkes içindeydi.
Evet, Ergül Apartmanı.
Sizin yakınlarınız da mı burada?
Tabii benim 7, 5 tane yeğenim, 2 de yengemle abim de onlar abimin iki çocuğuyla abim kurtuldu.
Burası çevre yolu olarak. Evet, evet, evet. Evet.
O dördü de halen enkaz altında, yengemle 3 tane yeğenim bir de yengem.
Evet abi. Evet.
Peki ne zaman başladı çalışmalar?
Vallahi ilk günü geldi, ilk günü biraz yavaştı. Yani herhangi bir şey yapamadılar. İkinci günü birazcık hızlattılar işi. Hani ilk günü çalışmadı diyebiliriz yani hiç çalışmadı. Tabii tabii.
Burada.
Biz hiç ayrılmadık burada. Sürekli buradaydık. Ben normalde 3 gün, bugün 3.
Yegenlerimiz burada.
gün buradayım. Abimi hastaneye bıraktım, tekrar geldim. Abim hastanede şu anda zaten durumu da iyi şimdi yani.
Siz de bekliyorsunuz.
Aynı benim kardeşim bu.
Aynı kardeşim benim.
Aynı, aynı. Aynı kardeşiz biz.
Aynı.
Halen umutları koruyorsunuz.
Evet.
Ha bu da dedesi.
Bu da dedesi oluyor.
Dedesi olur.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Sizin torunlarınız içeride değil mi?
Evet, torunlar, kızı içeride.
Torunlarım içer, kızım içer.
Kızınız mı?
Evet, dört tane. İşte kızı, dört tane torun.
Peki gün boyu burada mıydınız depremden?
Gün boyu buradayız abla.
Buradayız, 3 gündür buradayız.
Buradayız.
Hiçbir yere gittim.
Deprem oldu buradayız, daha halen buradayız.
Abi gidilecek gibi bir durum değil ki yani, bırakıp gidemezsin yani, istesen de gidemezsin.
Gidemiyoruz ya.
Hani eve gitsen rahat edemezsin zaten.
Bizim evler de çatlak, bizim evler de yarılmış.
Ya.
Sizin evleriniz de mi yıkıldı?
Evet, burada. Evet.
Yani şu anda da dikili olan evlere de girilmez yani.
İçeri girem.
Bu da bitti yani. Hani yani millet bundan sonra ya müstakil ev, ya çadır, ya prefabrik ev, yani bunlar da yaşanır. Daha mümkün değil, daha kimse girmez yani. Bu korkuyu atamazlar.
Ya Malatya bitti abi, Malatya bitti. Malatya'da yani yer kalmadı fazla. Son yıkılan evler var. Yani tek burada değil yani, ilerler daha çok.
Bir buraya değil yani, ilerlere git görer.
Yani daha ulaşım bile olmadı. El değmeyen yerler var.
Yani belki el değmeyen yer bile vardır şu anda yani Malatya'nın içinde. Yani o şekilde bir yıkım var.
Yani AFAD yetiştiremiyor ha. AFAD da yetiştiremiyor. AFAD yetersiz yani.
Tabii burada değil ki kaç memleket bir de gitti.